Herkese merhaba arkadaşlar. Zümrüt Nene sayesinde Halil Zeynep'in sakladığı sırrı öğrendi. Halil Zeynep'in kıskandığını biliyor. Üstüne üstelik bir de Leyla Halil'e hediye vermek için gelecek. Zeynep Leyla'yı görünce sinirlenecek. Halil Zeynep'in verdiği tepkiyi görünce çok mutlu olacak. Hep birlikte çiftliğe dönecekler. Alper Songül ile konuşacak ve Halil'in karşısına bir kız çıktığından bahsedecek. Songül bu duruma çok sevinecek. Halil hem Alper'i hem de Zeynep'i göremeyince merak edecek. Halil Alper'in Zeynep'in yanında olduğunu öğrenince bu kez Halil Zeynep'i kıskanacak. Halil ve Zeynep'in kıskanç hallerini beğenenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Zeynep Halil'e kızgın davranacak. Halil Zeynep'in öfkesinin nedenini anlamayacak. Zeynep Leyla'nın verdiği hediyeyi Halil'in kabul etmesine sinirlenmiş olacak. Selma daha sonra karar veremediği için Zeynep'le biraz konuşup dertleşmek isteyecek. Selma Eren'den hoşlandığını söyleyecek. Zeynep Selma'nın duygularını nasıl fark ettiğini soracak. Selma Eren'i kıskandığını söyleyecek. Zeynep Halil'e olan aşkını kabul etsin. Halil ve Zeynep artık aşklarını yaşamaya başlasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Leyla sakız gibi Halil'i takip ediyor. Alper de sakız gibi Zeynep'i takip etmeye başlayacak. Zeynep Leyla'nın Halil'e verdiği hediyenin ne olduğunu çok merak ediyor. Çünkü Zeynep Halil'i gerçekten çok kıskandı. Zeynep Halil'in henüz hediye paketini açmadığını fark edecek. Zeynep hediye paketinin içinde ne olduğunu da anlamaya çalışırken Halil adeta baskın yapar gibi odaya girecek. Zeynep Halil'e yakalanınca Zeynep ne yapacağını, ne söyleyeceğini bilemeyecek. Halil bir kez daha Zeynep'in kendisini kıskandığını anlayacak ve bu durum Halil'in mutlu olmasına neden olacak.